Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarif sulu köfte. Ramazan'ın yaklaştığı şu günlerde miktar olarak biraz fazla hazırlayıp buzluğa koyarsanız sizin için büyük kolaylık olacak. Sulu köftenin malzemeleri: 1 kilo kıyma, 2 su bardağı ince bulgur, 1 çay bardağı irmik, 2 adet soğan, 1 yumurta, pul biber, nane, reyhan, karışık baharat ve tuz. Ayrıca bir püf noktasından bahsedeceğim. Böylelikle sulu köfteleriniz asla dağılmayacak. Önce soğanlarımızı rendeleyeceğiz. Şimdi geri kalan malzemelerimizi de kıymamıza ilave ediyoruz. Bulgur, irmik, baharatlar ve tuz ve bir adet yumurta. Bütün malzemelerimizi ilave ettikten sonra köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Yaklaşık bir 15-20 dakika kadar yoğuracağız. Ve bulgurlar içerisinde yumuşayacak, etle beraber hafif macun kıvamına gelecek. Evet, yaklaşık bir 10 dakikadır köftemizi yoğurduk. Hafif böyle bir macunumsu kıvama geldi. Şimdi püf noktamızı söylüyorum. Bir paket kabartma tozu koyuyoruz ve bir 5 dakika kadar daha köftemizi yoğuruyoruz. Böylelikle köftelerimizde hiçbir dağılma olmayacak. Evet, kabartma tozunu da koyduktan sonra bir 5 dakika kadar daha yoğurduk. Köftemiz artık şekil vermeye hazır. Şimdi kızlarımla beraber şekil verip yuvarlayacağız köftelerimizi. Evet, ellerimizi hafif ıslatıyoruz ve küçük parçalar koparıyoruz. Avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz. Evet, köftelerimizi şekil verdik, yuvarladık. Şu haliyle pişirmeye hazır. Fakat buzlukta eğer ki saklamak istiyorsak şu şekilde tepsiye Birbirine değmeyecek şekilde buzlukta bir müddet bekletiyoruz. Daha sonra buzdolabı poşetlerine koyarak buzlukta muhafaza ediyoruz. İstediğimiz zaman çıkarıp direkt kaynayan suyun içerisine koyarak pişiriyoruz. Evet, az bir miktar pişirip size göstermek istedim. Bir kaşık tereyağı ve 1-2 kaşık sıvı yağ eritiyoruz. Üzerine yarım çorba kaşığı salçayı koyup bir müddet pişiriyoruz salçayı da. Daha sonra üzerine bir miktar nane ekleyip sıcak suyunu ilave ediyoruz. Evet, kaynayan suyun üzerine hazırladığımız köfteleri ilave ediyoruz. Suyunu daha sonra ne kadar sulu seviyorsanız o kadar su ilave edebilirsiniz. Köfteler hafif yumuşayana kadar pişiriyoruz. Köftemiz servise hazır.